Son yıllarda iklim değişikliğinden dolayı acayip bir böyle yangına hazır bir vaziyete geldi ormanlarımız. Keçilerin girmediği alanlar, keçilerin otlamadığı alanlarda yangın o kadar hazır bir vaziyette bekliyor ki bizleri. Çünkü neden diyeceksiniz? Keçiler dipteki otları yiyip, dipleri çapalayıp, diplerindeki böyle hastalıkları önleyip, yangını önleyecek gezinti yapmadığı zaman ormanlarda hemen hemen bugün kibrit çakmadan yanabilecek vaziyete geldi. Niye derseniz, iklim öyle hızlı değişti ki son yıllarda bunu biz insanoğlu kendi ellerimizle yaptık. Niye ellerimize yaptık diyeceksiniz. Kolay yaşamayı tercih ettik, zorluklardan uzaklaştık ve kolay yaşayacağımız yerde çadırlarımızı terk ediyor insanlar, yaşam alanlarını terk ediyorlar. Değişik bir yaşam, yani yok ederek bir yaşam biçimine yöneldi insanoğlu. Bu yaşamı tercih edince elbette ki değişik değişik hastalıklar, değişik değişik yangınlar ve insanın var olan, uzayacak olan ömrünü kısaltacak bir şekilde çok sıcakların artıp ve iklimi hızla değiştirdiğimiz günlere daha hızlı gidiyoruz. Koşar adımlarla gidiyoruz. Bunun sebebi de yaşam alanlarını insanların terk etmesi. Bulunduğu bölgeleri terk edip kendileri üretmeden, kendi yiyeceklerini üretmeden tüketime giden insanlar doğada çok büyük zararlar veriyorlar. Yani bunun içerisinde yangınlar, seller, doğadaki var olan gerçeklikten uzaklaştıkça o kadar çok zarar veriyoruz ki doğaya. Yani bu yangınlar daha başlangıçtır. Orman yangınları bizim yaşamımızdaki başlangıçlardır. Daha büyük tehlikeler bizi bekliyor. Önümüzde daha büyük tehlikeler var. İnsanoğlu bunu fark etmiyor. Çünkü niye? Doğanın dilini anlamıyor. Toprak ana ne diyor? Ormanlarımız, ağaçlarımız, keçilerimiz ne diye meleşiyor? Kimse bunun farkına varmıyor. Herkes kolayından yaşam, yok etme mücadelesindeler. Biz de onun önüne durmak için inadına sarı keçiler göçsün, bu keçiler karnını bu ormanlarda doyursun, yapraklarda doyursun ve ülke ekonomisine katkı sağlasın diye mücadelemizi veriyoruz. Bunun için insanlar tekrar tekrar düşünsün diyorum ben. Tekrar tekrar düşünsün. Bize yaşam lazım. Bize nefes lazım. Bize bu hayatta var olan, bahşedilen bu ömrü tamamlamamız lazım. Kendi ellerimizle ömrümüzü kısaltmayalım. Kendi ellerimizle ormanlarımızı yakmayalım. Kendi geleceğimizi kendimiz yok etmeyelim. İnsanlar bunun farkına varır diye düşünüyorum ben. Çok zaman geçmeden daha dikkatli düşünmemiz lazım diyorum.